Sezgin abi bu iş sana da bana da yedi sülalemize de bakar abi. Sen yeter ki evet de.
Olmaz Ali. Aysun yengen de zaten kızgın sana. Vallahi gebertirler sana para yatırdığımı duyarlarsa. Çocuğun yaraları yeni iyileşti canım.
Olur mu abi ya? Yolda yengeyle denk geldik. Pamuk gibiydi ya. Bak bu sefer kesici alet yok. Uygulama yaptım abi.
Yok Ali be, boş versen.
Abi bugün ülkemizde en fazla ne var?
Ne var Ali?
Eşine güvenmeyen insan.
Nasıl? Gerçekten mi lan?
Evet. Bu bizim Cezmi abi yok mu?
Ee?
Adam sigara almak için arabadan iniyor. Dönene kadar karısı
Hı?
aldatıyor.
Allah mı lan? Bu ne?
Eş bulucu abi. Bak veriyorsun bir tane şeker. O emerken mideye verici tak diye düşüyor. Bak buradan açıyorsun. Bayağı trafiğin durumuna bakar gibi. Yenge nereyi su yolu yapmış?
He? Tövbe Allah.
Öylesine şey dedim. Abi sloganımız da hazır. Ver, ver şekeri eşine, huzur gelsin içine. Nasıl?
Olur mu lan öyle şey? Şeker meker.
Abi şimdi seninle bu projeyi konuşacağımız için ben Aysun yengeye bir tane yolda ikram ettim.
Bizim hanıma mı?
Evet abi, yenge onu sıçmadan e, şey ziyan etmeden bir bakalım istersen. Bir göstereyim sana be abi. Bak isme bak isme. İş üstünde yakala nokta com. Yenge bugün bir yere gidecek miydi?
Ablasına gidecekti.
Ha bak gidiyor işte bak.
Gidiyor işte. E, nereye gösteriyor bu?
Bak ortada gösteriyor Çameli Sokak.
Çameli Sokak.
Hı hı.
Allah Allah. E ablası Çameli Sokak'ta oturmuyor ki. Çameli Sokak. Allah Allah. Neresi bu Çameli Sokak ya? Çameli Sokak, Çameli Sokak, Çam... Çameli Sokak? Lan bu benim ortak Süleyman ne ya lan bu?
Şaka yapıyorsun. Demek sadece dükkanın ortağı değilmiş abi.
Lan Ali yaktınız lan beni oğlum.
Abi, abi bak pöçü kemiği kalkıyor benim sinir.
Ne istiyorsunuz lan evliliğimden? Ne istiyorsunuz? Başlatma pöçüne möçüne lan.
Abi ee, ben mi önerdim lan Süleyman'ı?
Ne istiyorsunuz lan? Lan bit lan bit lan ben
Oğlum tavsiye ettim lan Süleyman'ı.
Allah belanızı versin lan.
Sezgin abi, Ali ne
Sezgin
Allah belanızı
yapıyorsunuz?
abi, Sezgin abi, Sezgin abi.
versin Süleyman. Süleyman! Ulan Süleyman!
Sezgin abi.
Ulan ulan Bırakın lan Allah Süleyman!
Sezgin pişmanım abi. Sezgin abi.
Abi ne oldu?
Abi ne oldu?
Ne oldu ki Ahmet abi?
Ne oldu ya?
Ne oldu ya?
Dünün iyi değil mi ama?
Ha? Yaptın yine yapacağını Ali.
O değil de finansörü tokatladık ya.